Günaydın.
Günaydın.
Ulan sen mi konuştun? Ulan ben de saçmalıyorum. Köpek konuşur mu ya vallahi? <laughs>
Günaydın Şaban Bey.
Aa, ben de seni köpek sandımdı.
Aa!
Ya? Nereye gidiyorsun?
Nereye olacak işe?
Sizinle çarşıya kadar gelmem sakıncalı mı?
Niye olsun?
Vazife anında laubalilikten ve de zamparalıktan hoşlanmam da. Olur mu lan? Olur mu he?
Bal gibi olur beyefendi abimiz. Çöp arabası gelmez ki bu mahalleye. Bakın her taraf Kasımpaşa lağımına döndü. Çöp arabası dediğim bu mahalleye ayda bir ya gelir ya gelmez.
Ne demek ayda bir gelir? Ben bu mahallede bekçiyken bundan sonra her gün gelecek çöp kamyonu. O kadar.
Vallahi tek güvencemiz sizsiniz Şaban Bey.
Herkes öyle söylüyor.
Biraz mübalağa ediyorlar canım. Daha daha ne diyorlar?
Oo, bayılıyorlar size.
Daha daha, mesela kimler?
Herkes.
Özellikle bir bayılan da var mı?
Bilmem, vardır belki.
Zehra, gelsene.
Ah, arkadaşlar geldi, ben buradan ayrılayım.
O ne?
Allah'a ısmarladık.
Nasıl dökersin çöpü sokağa?
Çöp arabası gelmiyor. Keyif benim değil mi?
Ne demek gelmiyor? Keyfine sıçarım seni!
İstediğim yere dökerim.
Gir lan içeri! Hala konuşuyor! Eşşoğlu eşek! Nerede arabanın şoförü?
Ne olacakmış?
Çöp almaya gideceğiz, Zeytinburnu'na.
Nerede Emir?
Ben kanunum, emrediyorum.
<laughs>
Gülme lan!
Biz yemeğe gidiyoruz arkadaş. Sen biraz daha düdük talimi yap. <laughs> Hadi beyler yürüyün.
Haydutluktur, eşkıyalıktır! Nasıl kaçırırlar kamyonumu? Yürüyün.
Allah Allah! Kendiliğinden durdu. Motor bozuk galiba. Çöpü olan getirsin! Koş koş! Acele etmeyin bakayım. Gel gel! Koş! Gel!
Ya! Allah Allah, Allah Allah! Demeyin!
Bildiğiniz gibi değil.
Vallahi bilmiyordum. Hiç günahım yok benim.
Gel.
Hürmetler ederim efendim.
Niçin?
Arz-ı hürmet ederim efendim.
Ne diyormuş?
Müdür bey hürmetlerini sunuyorlar.
Müdür bey.
Saygılarımı sunarım efendim.
Yapabilirsin. Bir sakıncası yok.
Emriniz üzerine derhal mıntıkaya günde 2 araba tahsis edilecek efendim.
İyi, fena değil.
Dayı beyefendiyi çok severim. Sofrasında çok bulundum.
Allah Allah! Kemik mi yersiniz?
<laughs> Yani beni iyi tanırlar efendim.
Önce koklaması lazım, paçadan.
Anlamadım.
Çok basit. Affedersiniz, dişileri geriden, erkekleri paçadan koklar.
<laughs> Aman efendim, aman efendim. Kendisine hürmetlerimi söyleyin. Saygıyla ellerinden öperim.
Çok pistir be! Bu herifte de hiç mide yok.
Çok şakacısınız. <laughs>
Allah Allah!
Müsaadenizle efendim.
Bir daha selam verirse döverim bu herifi.
Müsaadenizle.
Hala selam veriyor.
Efendim, saygılar.
Bırakın beni! Evladım! Tutmayın, öldüreyim şunu! Tutmayın diyorum! Buldun taze kemiği, kıtır kıtır yersin. Kasap Hüsnü'den aldım. Para da almadı. Artık rüşvet almaya başladın. Beni de alet ediyorsun. Forsun da yerinde. Koskoca müdür sana selam söyledi. Ayrıca ellerinden öpüyor. Başkası öpecek değil ya. Temizlik işleri müdürü öpüyor, değil mi?
Şaban Bey!
He?
Şaban Bey! Şaban Bey! Soğuk ayran yaptım size.
Aman canım.
Siz mi buyurursunuz, ben mi getireyim?
Ben buyururum canım. Buyurun oturun.
Siz oturun.
Hayır, siz buyurun.
Yok, siz oturun.
Buyurun oturun canım.
Ama siz oturun.
Otur. Oh, elinize sağlık.
Vallahi size şöyle elimle bir demli çay yapmak isterdim ama tüp gaz bulunmuyor ki.
Yok mu? Çok sakıncalı bir durum.
Var olmasına var ama satmıyorlar ki.
Ben gösteririm onlara.